Şimdi Balkız'ın yemeğini yapacağım. Bugün ona böyle dengeli bir yemek yapmak istedim. Böyle. İnşallah hepsini bitirir hatun. 2 tane tavuk var. İşte yoğurt var, yumurta var. Bakalım hangisine başlayalım. Etçi ya bu kız, etçi. Eşek. Bizimkilere de bugün şey vereceğim. Tavuk vereceğim. Aksım. Git yemeğini ye. Al Zümrüt. Bakın o da önce etten başladı. Tagun. Ay ay. Tagun bir dakika oğlum. Cesur. Ah Cesur düşürdü. Yanlış attım oğlana ya. Şila. Hop tut. Aferin kız sana, ilk kez tuttu ha. Bak ya ayı. Dana dana. Dana. Ona şu markanın alıyorum arkadaşlar, temiz mamanın. Böyle pirinçli ve kuzu etli. Ama önce tabii ki çok eti seviyor bu ya. Ya tabii hepsi eti sever de. Şimdi ben bizimkilere başlayayım yine devam. Tagun. <gasps> Of. Zümrüt. Zümrüt, Zümrüt. Aferin kızıma. Cesur. Al oğlum Cesur. Aferin oğluma. Hadi git yemeğini ye. Bak senin yemeğin orada bak. Bak kız. Senin yemeğin orada hadi. Al kızım. Şila'ya vermedim. Sabahleyin ikişer tane ekmek de verdim arkadaşlar onlara. Öyle tek öğün asla. <gasps> Of yine bak Zümrüt tuttu ya. Tagon al. Cesur. Cesur al. Aferin oğlum. O artık gider gelir yer şu yemeğini. Acıktıkça yer. Çünkü sabaha kadar durmuyor. Tagon sana vereyim. Yok Zümrüt sana vereceğim. Zümrüt, Zümrüt al kızım. Zümrüt'e biraz fazla veriyorum arkadaşlar her zaman. Çünkü Zümrüt niyeyse bilmiyorum. Hiç kilo almıyor. Cesur, Cesur al. Hop, aferin oğluma. Yani üçer tane, dörder tane falan herhalde bu sefer böyle oldu. Bak onu bitirdi şimdi, bak gözü burada. <laughs> Git yemeğini. Tanya, Tanya, Tanya tut. Sana yok başka bak. Sen git mamanı ye. Tagon, Tagon al oğlum. Dur. Cesur al oğlum. Şimdi bir tane annesine vereceğim. Ondan sonra bitiyor zaten de. Bir dakika. Şila vereceğim. Şila, Şila, Şila. Şila tut. Şila tut. Of. Ya çok fenasın sen var ya Zümrüt.